Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder. İyi seyirler dileriz. MİT ve TSK'nın havaya uçurduğu teröristler bakın kim çıktı. Değerli izleyenler, dün MİT ve TSK'nın ortak operasyonuyla 4 terörist etkisiz hale getirildi. Öldürülen teröristlerin kimliği ve operasyonun detayları belli olurken, özellikle kadın teröristin ABD'li komutanlarla defalarca toplantı yaptığı ortaya çıktı. Irak'ın Sincar kentinde önceki gün PKK'nın tepe isimlerinden Sait Hasan ve korumasının bir araç içerisinde nokta operasyonla öldürülmesinin ardından benzer bir operasyon Suriye'de gerçekleştirildi. Suriye'nin kuzeyindeki Haseki vilayetinin batısında yer alan Tiltemir kasabasında terör örgütü PKK-YPG ile sözde Suriye Demokratik Güçleri adı altında terörist faaliyetlerin yürütüldüğü binaya dün TB2 Bayraktar silahlı insansız hava aracıyla nokta operasyon düzenlendi. Operasyonda YPJ'nin sözde askeri konsey üyesi Sosin Birhat Kod adlı kadın terörist Sosin Muhammed'le PKK'nın Suriye'deki çatı yapılanması ve omurgasını oluşturan Suriye Demokratik Güçleri Askeri Meclis üyesi sözde komutanlarından Agit Girkelege kod adlı Peyvan Remedan, Askeri Konsey üyesi Rubar Heseke kod adlı Ali El Şerza ile sözde Haseke komutanı Seyfullah Ahmat etkisiz hale getirildi. Teröristlerin toplantı için bir araya geldikleri tespit edildi. Önceden tespit edilen koordinatlarla iki SİHA tarafından kanatlı güdüm kiti silah sistemi MK-82 yerli akıllı mühimmatla düzenlenen operasyonda hedef alınan binaya düzenlenen hava harekatında 4 terörist öldürüldü. Bina ise yerle bir edildi. Öldürülen kadın terörist Sosin Birhat, Suriye'nin kuzeyini işgal eden PKK'nın en kritik isimlerinden biriydi. Örgütün Suriye kolu YPG'nin kadın yapılanması olan, YPJ'nin en tepe isimlerinden olan ve sık sık Kandil'deki terörist elebaşıyla irtibat halinde olan kadın terörist, ABD'li üst düzey general ve diplomatların zaman zaman Suriye'nin kuzeyine gerçekleştirdiği ziyaretlere refakat edip gizli toplantılara katılıyordu. PKK'nın Suriye Genel Sorumlusu Ferhat Abdi Şahin'in de yardımcılığını yapıyordu.